Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bugün sizlere kan büyüsünü anlatacağım. Kan büyüsü yapılan kişilerde çok büyük olumsuzluklar ve sıkıntı problemler olur. Biz büyü yapmıyoruz ve bu büyülerin çözümü için size işlem anlatıyorum. Kan büyüsünü çözmek için nokta nokta koyduğum yerlere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Daha sonra bu kağıdın bilgisayardan ekran çıktısı, yani ekran görüntüsü alıyorsunuz telefondan. Bilgisayardan çıktı alıp bu kağıdı evinizin etrafında bir yere toprağa gömün ve 20-25 gün içinde güzel olumlu sonuçları göreceğiz. Ama bunu yapmadan önce Ercüment Hocam Instagram kanalından bizlere ulaşın. Hocam ben de ücretsiz yıldızname bakımı yaptırmak istiyorum diye yazın. Neden? Üzerinizdeki büyü, muska ya da olumsuzlukları görmemiz gerekiyor. Ona göre size yol göstereceğiz. Dediğim gibi Ercüment Hocam Instagram kanalından bizlere ulaşın. Sizlere bakımı yapalım. Buraya adınızı, doğum tarihi, anne isminizi yazıyorsunuz. Bekliyorum. Ercüment Hocam Instagram kanalı. Merhaba kardeşlerim, ben Ercüment Hoca. Bugün sizlere üzerinizde büyü, muska ya da olumsuz bir şey varsa bunları kaldırmak için yapılması gereken işlemleri anlatacağım. Ve bu işlemi yapmadan önce şunu size söylüyorum. Ücretsiz yıldızname baktırmak isteyen kardeşlerim bana Ercüment Hocam Instagram kanalından ulaşırlarsa, hocam ben de ücretsiz yıldızname baktırmak istiyorum diye hepinize bu bakımı ücretsiz olarak yapıyorum. Bu bakımda ne görüyoruz? Üzerinizde büyü muska var mı? Giden kişinin neyden gitti? Hayatınızdan giden kişinin tekrar geri gelebilir mi, gelemez mi? Bunlara bakıyoruz. Dedim ki bu işlemi yaptırmak için bana Instagram'dan Ercüment Hocam kanalından ulaşabilirsiniz. Nokta nokta koyduğum yerlere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazın. Daha sonra bu kağıdı bilgisayar çıktısı olarak alın. Aldığınız bu kağıdı evin etrafında herhangi bir yere toprağa gömün. Üzerinizdeki büyü, muska, musallat her şey kalkacaktır. Tabi dediğim gibi ama özellikle ücretsiz yıldızname bakımı için bana Ercüment Hocam Instagram kanalından ulaşmayı unutmayın. Allah'a emanet olun.